Merhabalar benim güzel ailem. Aleme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, iki tane fincanım var. Sizler adına içtim, kapattım. Sizler de istediğiniz fincanı seçip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları, beğenileri benim için önemli. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Hadi geçelim o zaman fincanımıza. Hangisine? Evet, birinci fincan, ikinci fincan. Bakımımıza ikinci fincandan başlayalım. <laughs> Öyle hissettim. Evet, hemen geçiyorum fincanıma zaten. İçindeki sıkıntıları artık dışarıya vurun, vuruyorsun. İstemsiz olarak yapıyorsun bunu. Sen şanslı bir